Evet arkadaşlar, bugün ondalık gösterim konusuna bakacağız. Ondalık gösterim konusu e, kesirlerle birleşik bir konudur. Genelde biz nasıl gösteriyorduk ondalık gösterimleri? Geçen seneden biliyorsunuz. Paydası on, yüz, bin gibi onun kuvveti olan kesirleri virgül kullanarak gösterebiliriz. Bu gösterime de ondalık gösterim deriz. Paydası on, yüz, bin olmayan kesirleri genişleterek veya sadeleştirerek paydasını on, yüz, bin yapabiliriz. Yani kesirlerde sadeleştirme ve genişletme yaparak da ne yapabiliyoruz arkadaşlar? Bu gösterimi yapabiliyoruz. Mesela ne yapmış? beş bölü onu sıfır virgül beş diye. Bunu nasıl okuyorduk arkadaşlar? sıfır tam onda beş. Bunu nasıl okuyorduk? bir tam. Bakın her zaman yazılımı yaparken arkadaşlar normalde kesri okuyun. beş bölü on diye yazılır. onda beş diye okunur. Ama önünde sayı olmadığı için sıfır tam onda beş diye de okunulabilir. Ya da bunun yazılımı şu şekildeydi. beşi yazardık arkadaşlar. Onun yanındaki sıfır kadar virgül sağdan sola kadar giderdi. Buraya virgül yazar, sıfırımızı koyardık arkadaşlar. Bu şekilde de yapılabilir. Kolay yolunu anlatıyorum şu anda. sıfır tam onda beş diye yazarsınız bunu. Nasıl yazılıyor? Burada tam olmadığı için sıfır diye yazıyorum. sıfır tam, tam için virgül koyuyorum. onda beş. Ne yapıyoruz arkadaşlar? onda beş yazmak için onun yanındaki sıfır kadar basamak olması gerekiyor arkadaşlar. Yani bir basamaklı olması gerekiyor diye düşünün. Bir basamaklı olduğu için paydaki sayıyı direkt ne yapıyorduk? Yazıyorduk. Mesela şuradakini daha rahat anlayacaksınız demek istediğim şeyi. bir tam yüzde yedi. Bakın bir tamı yazıyor. bir tam demek her zaman virgül demekti. yüzde yedi. Şimdi bir virgül yedi niye yazmadık? yüzde yedi olduğu için. Neden? Burada yüzde iki tane sıfır var. Yani aslında burası virgülden sonra iki basamak olması demektir. yediyi yani paydayı yazacağız ama paydadaki bir basamaklı. O zaman iki basamak olmak için yedinin yanına ne yapacağız? Bir tane sıfır koyacağız arkadaşlar. Burada daha da iyi anlayacaksınız. iki tam binde sekiz. Bakın iki tam binde kaç tane sıfır var? üç sıfır, yani üç basamaklı olacak. sekizi yazdım. E sekiz bir basamak. iki tane daha basamak koymak için sekizin yanına iki tane daha ne koyacağım? sıfır koyacağım dedik arkadaşlar. Evet. iki bölü beş genişletirim. O, e, iki ile genişlettim. dört bölü on yani sıfır virgül dört oldu. E, on iki bölü on altı bu dört ile sadeleştirilip daha sonra yirmi beş ile genişletilecek ki paydası anca yüz olabiliyor. Yani bu sadeleştirme ve genişletme işlerinde özgürsünüz. Paydayı on, yüz, bin yapmak için ne kadar uğraşırsanız uğraşın doğru sonuca ulaşacaksınız arkadaşlar. Bileşik kesiri tam sayılı kesire çevirip de yazılabiliyor arkadaşlar ve güzel bir özellik, burası önemli. Ne vardı arkadaşlar? Virgülden sonra sayının yanına sağ tarafına istediğin kadar sıfır koyarsan koy, o sayının değeri ne olmuyordu? Değişmiyordu arkadaşlar. Evet.
Şuradaki gösterimleri okunuşlarıyla yazalım. dört tam onda iki, beş tam yüzde üç, on iki tam binde yüz yirmi üç, sekiz tam binde sekiz, dokuz tam binde doksan beş ve sıfır tam yüzde yirmi üç. Şuralara bakalım. Buraları hızlı hızlı geçmek istiyorum arkadaşlar. Derste buraları çok uzun yaptık. Ee, dokuz tam onda iki, dokuz virgül iki, sekiz tam on, sekiz tam yüzde on sekiz, sekiz virgül on sekiz, sıfır tam binde yedi. Bakın sıfır tam binde yedi olması için üç basamaklı olacak. Yani yediyi yazıp yanına iki basamak daha sıfır koyuyorduk. iki tam binde on sekiz, üç tam yüzde iki, üç virgül sıfır iki, dört tam yüzde dört, dört virgül sıfır dört, sıfır tam onda dokuz, sıfır virgül dokuz, iki tam binde iki, iki virgül sıfır sıfır iki, sekiz tam binde yüz kırk üç, sekiz virgül yüz kırk üç. Bakın yüz kırk üçü yazdığımda üç basamaklı olduğunu görüyorum. O zaman herhangi bir sıfır eklememe gerek olmadığını da görüyorum. Ondalık gösterimlerini yazınız diye bir şey vermiş. sıfır tam dört, onda dört, o zaman sıfır virgül dört. seksen bir bölü yüz, sıfır tam işte sıfır tam yüzde seksen bir ya da sıfır virgül seksen bir ya da şöyle de yapabiliyorduk. Ne yapıyorduk? seksen bir yaz. Onun yanında iki sıfır var. Virgülü bir, iki. Virgülü buraya koyacağım demektir. Şuraya da bir sıfır koyacağım demektir. Yani sıfır tam yüzde seksen bir diye de yazabilirsin. Ee, sıfır tam ya da yüz elli altıyı yazalım şöyle. Benim yoldan gösterelim. bir, iki, üç, virgülü buraya koydum, sıfırı buraya koydum. sıfır virgül yüz elli altı. Tam sayılarda daha rahat yapılıyor bu tabi. bir tam onda beş yani bir virgül beş. iki tam yüzde sekiz yani iki virgül sıfır sekiz. Neden? iki basamak olduğunu unutma. üç tam binde seksen dört, üç virgül sıfır seksen dört. Bakın binde olduğu için seksen dördü yazdın. Binde olması için üç basamak için sıfırı koyuyorum buraya arkadaşlar. altı tam onda dokuz, altı virgül dokuz, bir basamaktan dolayı. beş tam, beş tam yüzde beş. Mesela beş virgül beş yazarsan yanlış. Neden? beş tam onda beş demektir bu. Yüzde olması için bir sıfır daha koyacaksınız arkadaşlar. iki basamak olması için. altı tam binde altı. Mesela altı virgül sıfır altı koydum. Yanlış. sıfır sıfır altı koyacağım. Binde olması için arkadaşlar. Evet. Devam edelim. Devam edelim. Aşağıdaki örneklerden hemen bir gidelim şöyle bir. Buradaki örneklerde de mesela bunu tam sayıya çevirerek yapabilirsiniz arkadaşlar. Daha rahat olur. Ya da istiyorsanız benim yoldan yapmanız da daha kolay olabiliyor. Mesela nasıldı? on biri yazdım. Ne yapıyorum? Bir adım böyle gittim. Neden? Çünkü onun yanındaki sıfır kadar adım sağdan sola bir virgül bir. Bunu nasıl yazıyorum? on üç diye yazdım. Sağdan sola bir adım bir virgül üç.
yirmi dokuzu yazdım. Sağdan sola bir adım iki virgül dokuz. kırk bir yazdım. Sağdan sola bir adım dört virgül bir. yüz yirmi beşi yazdım. Bakıyorum iki adım var. bir, iki, bir virgül yirmi beş. yüz elli sekizi yazdım. yüz elli sekizi yazdım. bir, iki, sağdan sola iki adım bir virgül elli sekiz. yüz üçü yazdım. Sağdan sola iki adım. Neden? yüzün yanında iki sıfır, birin yanında iki sıfır var. bir, iki, bir virgül sıfır üç. yüz altıyı yazdım. iki adım gideceğim. bir, iki, bir virgül altı. on iki, on iki yani bin iki yüz on iki yazdım. bir, iki, üç adım. bir, iki, üç, bir virgül iki yüz on iki. Ee, devam ediyorum arkadaşlar. dört bin sekiz yüz on üç. üç, iki adım gidiyor, üç adım gidiyorum. bir, iki, üç, dört virgül sekiz yüz on üç dedik arkadaşlar diyoruz. Tabi dediğim gibi tam sayılı kesire de çevirerek yapabilirsiniz ama benim yolla biraz daha hızlı yapıyorsunuz arkadaşlar. Evet, devam ettim sonrasında. Diyor ki buradaki verilen kesirlerin ondalık gösterimlerini yazınız demiş. Hızlıca bir bakalım. Tam sayılı kesirlerde genişletme yaparken arkadaşlar tam sayı etkilenmiyordu. Bunu da unutmayın. iki ile genişlettim. Ne oldu burası? dört bölü on. dört bölü onda ne diye yazılır? sıfır virgül dört diye yazılır. Gayet kolay arkadaşlar. iki ile genişletiyorum. Ne ile genişleteceğimi söyleyeyim. Sonucu direkt yazalım arkadaşlar. Hem böylelikle daha hızlı yapmış oluruz. Daha rahat öğrenmiş oluruz. dördü neyle genişleteceğim? yirmi beş ile genişlettiğimde yetmiş beş bölü yüzden yetmiş beş bölü yüz ne eder? sıfır tam yüzde yetmiş beş, sıfır virgül yetmiş beş diye yazarım. iki bölü dört. Bakın bu dörtler hep yirmi beş ile genişler arkadaşlar. yirmi beşler de hep dört ile genişler. Unutmayın burayı. Yani dördü hep ne ile genişleteceğim arkadaşlar? yirmi beşte. Ha, isterseniz şey de yapabilirsiniz. iki bölü dördü ikiye bölebilirsiniz. Ee, bir bölü iki beş ile de genişletebilirsiniz. O da makuldür. Hani sonuca ulaşmanız yeterli. Mesela elli bölü yüzde sıfır virgül elli ile sıfır virgül beş aynı şeydi. Neden? Biz burada göstermiştik. Sayıyı yazdığınız zaman, virgüllü bir sayı yazdığınız zaman burayı istediğin kadar sıfır koyabiliyorsunuz arkadaşlar. Değer değişmiyor. Ya da istediğin kadar da sıfır yok edebiliyorsunuz. Burayı unutmayalım. Şuradaydık en son. iki tam dört bölü yirmi beşti. Burayı dört ile genişlettiğinde iki tam on altı bölü yüz yani iki virgül on altı. bir tam dokuz bölü yirmi. yirmi her zaman beş ile beşler her zaman yirmi ile genişler. Ne yapıyoruz arkadaşlar? bir tam kırk beş bölü yüz, bir virgül kırk beş. dokuz bölü dört ne yapmış? Tam sayılı kesre çevirerek yapmış ki bu aslında o kadar gerekli değildi. Yine de böyle bir şey yapmak istemiş. E, hatta biz bunu kendi yolumuzla yapalım. Direkt yirmi beşte genişlet ya. Bu çok zor bir şey değil. <clears throat> yirmi beşe genişlettiğimizde arkadaşlar burayı dördü yirmi beşe genişlettik ne oldu? yüz. dokuzu yirmi beşe genişlettik ne oldu arkadaşlar? beş kere dokuz kırk beş. Elde var dört. iki kere dokuz on sekiz. dört daha iki yüz yirmi beş. iki yüz yirmi beşi aynen yaz. iki adım. Sağdan sola bir, iki, iki virgül yirmi beş. Burada bizim doğru cevabımız oluyor. Bakın benim yolda biraz daha hızlı yapılmış oldu.
Evet, şöyle devam edelim. Burayı neyle genişleteceğiz? iki ile genişlettik. bir tam on dört bölü yüz, bir virgül on dört. üç tam üç bölü yirmi yine ile genişletiyoruz. beş ile genişlettik. üç tam on beş bölü yüz. dokuz bölü on beş. Burada şimdi bir genişletme çok göremiyorum ben. O zaman üç ile sadeleştiriyor arkadaşlar. üç ile sadeleştirdiğinde üç bölü ne oldu? beş. Daha sonra bunu iki ile genişletti. Ne oldu arkadaşlar? altı bölü on. Bunu da sıfır virgül altı diye yazabiliriz bence. Öyle mi yapmış? Evet, öyle yapmış. Öncelikle ne yapıyor arkadaşlar? üç ile sadeleştiriyor. üç bölü beşi de iki ile genişletiyor. Sonrasında yazıyor. Burada iki ile sadeleştirsek bence direkt çıkar. Hatta tam sayılı kesire çevirip o şekilde yapmış. Bu da aynı şekilde arkadaşlar. bir tam on iki bölü yirmi tam sayılı kesir hali. iki ile sadeleştiriyor ki bakın paydayı beş ile çarpıp da yapabilirsiniz. iki ile sadeleştirip de yapabilirsiniz. İkisi de aynı şeye gelir. bir bir virgül altmış diye çıkar. bir bir virgül altı diye çıkar. İkisi de aynı değer işte oluyor arkadaşlar. Evet, devam edelim. iki tam dokuz bölü kırk beş var. Bunu büyük ihtimalle dokuzla sadeleştirdi. dokuzla sadeleştirdiğinde bir, iki tam bir bölü beş. Sonra iki ile genişletti. iki tam iki bölü on. O da iki tam onda iki olduğu için iki tam onda iki yani iki virgül iki diye yazmış oldu. Bakın her zaman paydayı ve payı inceleyin. Bakın otuzu ben üçe bölersem on olur. Ama payda bu durum var mı? Bakıyorum, evet, paydada da bu durum var arkadaşlar. Pay bölümünde de bu durum var. O zaman ikisini üçe bölebilirim diyor. Ha, burada mesela daha saçma sapan bir şey yapmış. Burada biraz daha uğraştırmış yani. altıya bölüp daha sonra iki ile genişletmiş. Buna gerek yok. Direkt biz mesela burada üçe bölsek arkadaşlar. üç tam altı üçe böl iki, üç, otuz üçe böl on, üç tam, e, onda iki. Mesela bunu nasıl yazarız arkadaşlar? üç virgül iki diye yazabiliriz. Aynı şey burada da var ama burada fazladan bir işlem daha yapıyor. Gereksiz. Demek istediğim o arkadaşlar. Mesela bakıyorum altı tam otuz beş bölü yetmiş. Şimdi otuz beş de yediye bölünüyor. yetmiş de yediye bölünüyor. Ki yetmişi yediye böldüğümde on oluyor. O zaman ben burayı yediye böleyim. otuz beşi yediye böldüğümde beş, yetmişi yediye böldüğümde on. altı tam beş bölü on yani altı virgül beş diye burası ne yapar arkadaşlar? Çıkar. Bakın bu adam ne yapmış? otuz beşe bölmüş mesela. Çok gereksiz. Hani demek istediğimi anlıyorsunuz değil mi? Hani daha kısa yoldan yapabilmek varken daha uzun yola niye giresiniz arkadaşlar? Gerek yok. altı virgül beş diye ben bunu ne yaparım? Yazarım arkadaşlar. Yani pay ve pay, özellikle payda kısmının tam olarak ona bölündüğü sayıyı bulun. Buna göre bir sadeleştirme yapın. Ama genelde ikisinin bölünmesi gerekir. Mesela, e, bunları bir sadeleştirme yapmak istediğimde beşe bölmek isterim ben bunları genelde. beşe böleyim. Ya aslında hiç beşe bölmeye de gerek yok değil mi? Ben bunu direkt dörtle de çarpabilirim.
dörtte çarp. Ne oldu dörtte çarptım? Burası yüz. kırkı dörtte çarptım. dört kere dört on altı. sıfırı koydun yüz altmış. Ne yazacağım ben buraya? yüz altmışı yazdım. iki tane sağ. bir, iki. Bakın bir virgül altmış çıktı burası. bir virgül altmış aynı şekilde ne olabilir? sıfırı götürsem bir virgül altı diye yazılabilir arkadaşlar. Burada tam sayılı olarak yazıyor. Ben burada daha kısa yoldan yapmış oluyorum arkadaşlar. Ne yaptık? yüz yapmak istedim ben paydayı. dörtte genişlettim. iki birim sağ, e, sağdan sola aldım. bir virgül altmış oldu. bir virgül altmışın değeri de aynı şekilde bir virgül altıya da eşit. Bakın bu değerler ayrıca bir virgül altı yüze de eşit. Hani bir virgül altı yüz diye de yazabilirim ben bunu. Hiç sıkıntı yok. Hani değişmiyor değer. Yani virgülden sonra e, sayının yanına istediğin kadar sıfır koyabiliyorsunuz. Değer değişmiyor arkadaşlar. Şurada kısa öz, hani gelen ondalık terimleri gö- gösteriniz demiş. Ne yapıyorduk arkadaşlar? Kesir değerini yazıyorduk. Genişletme varsa genişletiyorduk. bir, iki, üç, dört, beş, on. Ee, onda ne paydası yani onmuş. on parçaya ayırmış. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı bölü on yani sıfır virgül altı. Bugün de bayağı sıfır virgül altılı örnekler gösterdik. Bunu gösterelim bakalım. on altı bölü yirmiymiş bu. on altı bölü yirmi olmaz tabii ki de. Mesela burada da çok uzun bir işlem yapmış. Mesela on altı bölü yirmi yazmış. Değeri budur. Burada mesela ben olsam ne yapardım? Bir düşünün bakayım. Videoyu bir durdurun burada. Mesela beş ile genişletmek yerine, uzun uzun çarpmak yerine sen ne yapabilirsin buradaki daha rahat yazabilirsin değeri. Mesela ben burada başlattığınızı düşünüyorum şu anda. iki ile sadeleştireyim arkadaşlar bunları. iki ile sadeleştirdim yani. Sadeleştirdiğimde on altı ikiye bölüm sekiz, yirmi ikiye bölüm on. Al sana sıfır virgül sekiz. Hani çok kolay. Aşırı kolay. Hani buna gerek yok. sıfır virgül seksen ondan sonra oradan sıfır virgül sekize gerek yok. Yani, e, yirmiyi on yapıp yani ikiye bölerek on yapmak, yirmiyi beş ile çarpmak, on altıyı beş ile çarpmaktan daha kolay yani. Buradaki değeri neymiş mesela? on sekiz bölü otuzmuş. Bakın burada bizim dediğimiz yolu yapıyor. Akıllanmış sonunda. on sekiz ve otuzu üçe bölüyor, altı bölü on, sıfır virgül altı diye bunu ne yapıyor? Yazıyor arkadaşlar. Devam edelim. Şurada bir tane F örneği güzel. Burada bakın. Burada bir tane tam boyamış. Bakın bir tam diye okunur bu. dört parça ayırdığı için paydaya dört. üç boyalı olduğu için paya da üç yazdım. bir tam üç bölü dört. bir tam üç bölü dördü ne yapacağım arkadaşlar? yirmi beş ile genişlettim. Neden? Çünkü ondalıklı yazacağım. bir tam yetmiş beş bölü yüz oldu burası. Başka türlü olamaz. Bunu da nasıl yazacağım arkadaşlar? bir virgül yetmiş beş diye yazacağım arkadaşlar. Bu kadar basit. Yani bu sorular genelde kolay oluyor arkadaşlar. Hani zor bir tarafı yok soruların. Ee, şöyle kesirsel değerler arasında gösterme yapmış. sıfır ile bir arasında olunca sıfır tamla alıyorduk sayıları. Kaç parça ayırmış? on parça ayırmış. on parça ayırdığına göre payda, paydalara on yazıyorum. Sonra sıfırın yanından başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Yani burası dokuz bölü on yani sıfır dokuz.
Burası da bir bölü on yani sıfır virgül bir. Bakın bunların başlarına sıfır yazmamın sebebi sıfır tamlı sayılar oldukları için. Yani birisi sıfır bir, birisi de sıfır dokuz. Aynı şekilde bakın burası üç tamla başlayacak sayılar üzerinde. üç tam, payda kısmı büyük ihtimalle ondur arkadaşlar. Şuradan başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Aynen. Yani üç tam üç bölü on, yani üç tam onda üç olduğu için üç virgül üç diye yazdım. Bakın üç ile dört arasında üç tamlı sayılar bulunur. dört ile beş arasında dört tamlı sayılar. Yani her zaman soldaki sayıyı tam olarak alacağız. Burayı unutmayın. üç ve dört arasında üç buçuklu sayılar bulunur. O şekilde düşünün. Burası üç virgül üç. Burası üç tam yedi bölü on olduğu için burası ne olacak arkadaşlar? üç virgül yedi olacak. Yani şey gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Hani benim param ne üç lira ne dört lira, üç buçuk lira param var dersin o zaman. O şekilde düşünebilirsiniz arkadaşlar. üç virgül üç, üç virgül yedi. Buradaki C için de e, videoyu durdurun bir siz yapın bakalım be. Durdur şimdi videoyu. Evet, videoyu açtığını düşünüyorum şu anda. O zaman yapalım. Burası sekiz iki ile sekiz sekiz çıkıyormuş arkadaşlar. Aynı mantıkla yaparsak da öyle. Payda var ayır. İkinci bölgede, sekizinci bölgede sekiz tamdan başladığı için sekiz ile dokuz arasında sekiz buçuklu değerler bulunur. sekiz iki bir tanesi, sekiz sekiz de diğeri. Şöyle bir baktığımızda iki tane soru türü çıkıyor. Bunlar son sorularımız. E, dört virgül yani dört tam, bakın yazıyorum sayıyı direkt. Bak dört virgül sıfır on dokuz. Ne yazıyor burada? Oku. Okuduğunu kesre çevir. dört tam binde üç basamaklı olduğu için binde on dokuz. Bak yazdım sayıyı. O zaman ne yapıyorum arkadaşlar? Bu değerlerimi yazmış oluyorum. Ama en az kaçtır diye soruyor. Ha, en az kaçtır diye sorabilir ya da direkt bu eşitliği sağlar, değeri kaçtır diye sorabilir. En az diye soruyorsa sen pay ve paydaya bakacaksın. Sadeleşen var mı? Çünkü en az değeri sadeleşmiş değeridir arkadaşlar. Bakıyorum on dokuzda bin sadeleşmiyor. Ah güzel, toplayalım o zaman. Kıyak bir soruymuş. dört artı on dokuz artı bin diyorum. dört on dokuz daha yirmi üç. bin yirmi üç bizim doğru cevabımız oluyor arkadaşlar. Bu kadar basit. Peki bu soruda nasıl yapacağım? iki tam onda dört. Yani iki tam onda dört dedim. Aa, bak şimdi. Aynı soru en az kaçtır diye soruyor ama en az diye soruyor ve burada sadeleşenler var. Yani iki tam dört bölü on, iki tam iki bölü beşe de eşittir. Neden? iki ile sadeleştirebilirim ben bunu arkadaşlar. O zaman iki artı iki artı beşten burası ne olur arkadaşlar? iki artı ikiden dört, beş ile toplarsam dokuz olur diyoruz arkadaşlar. Bu kadar basit. Evet, bu hafta bu konuyu görmüştük. Aslında buraya da geçmiştik ama e, bu konu bitince daha net anlatacağım. Bir video daha çekeceğim bu haftanın sonunda. Bu haftalık bu kadardı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.